Oyun defterinden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber onedio da test çözeceğiz. Bugün yeşil ekranım bir tuhaf. Evet. Nazar değdirdiniz herhalde. Çok güzel yapmışsın, çok güzel olmuş. Eyvallah, ellerine sağlık falan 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 yazdınız. Bugün nazar değdi bak yeşil ekrana, bak bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyordu az önce, şimdi olmuyor. Neyse. İnanın fikirsizlikten öldüm. Ne çekeceğim, ne çekeceğim biliyorum. Neyse, ne çekeceğim, ne çekeceğim biliyorum. Pardon, 3 gün çekmedim, 3 gün çekmedim diyorum. Bir de telefonu sessize alayım. Tamam. Çekmedim çekmedim diyorum. Bir şey çekmem lazım çünkü 3 gün geçti. Sizi boş bırakmak istemiyorum çünkü ben bu kanalı bir yıl boş bıraktım ve o yüzden şu an can çekişiyoruz. Dedim boş bırakmamak için ne çekebilirim? Aklıma fikir gelmedi. Bir arkadaşla bir oyun çekecektik, o da gelmeyince dedim test çekeyim. Evet, hem zevkli olur, güzel olur, bir şeyler yaparız belki, bilmiyorum, belki hoşunuza gider, belki devamını istersiniz. O yüzden test çekeceğiz. Şimdi dur ayarlayayım. Kapşon hazır, şey olduğunuz kapşonla, alışık olduğunuz kapşonla test çözeceğiz. O ne diyor daha test çözeceğiz. Evet. Evet, ilk testimiz otomobil olsa ne marka olurdun? Bakalım hangi marka seni daha iyi yansıtıyor. Evet, otomobil olsam muhtemelen Honda. H ile başlıyor ya. H ile başlıyor. Honda. Hyundai. O da H ile başlıyor. Ferrari. O H ile başlamıyor. Onda da A var. Ne yapayım? Ne bekliyorsunuz? Ne yapayım? Ne yaratıcı düşünebilirim ki şu an? Neyse, ben Honda veya Hyundai istiyorum. Çünkü H ile başlıyorlar. Evet. Başlayalım. Ayda fazladan bir günün olsa o günü nasıl geçirirdin? Uyuyarak mı? Gezerek mi? Eğlenerek mi? Boş boş oturarak mı? Oyun, internet başında mı? Kitap, film, dizi, hobi başında mı? Şimdi ne desem yalan olacak. Muhtemelen burada eğlenerek diyeceğim. Ama ben oyun, internet başında veya kitap, film, dizi, hobi başında da eğlenebiliyorum. Hiçbir şey yapmadan da eğlenebiliyorum. Uyumak da eğlenceli. Uyuyarak dersem canım bunları yapmak isteyecek. Bunu dersem gezmek isteyecek. Yani hiçbir şey yapmayacağım muhtemelen ama birini seçmem gerekiyor. Gezerim herhalde ya, milletle dolaşırız herhalde. Bilmiyorum, belki oyun internet başına geçerim. Kitap, film, dizi de olabilir. Video çekerim belki. Düşünüyorum şu an. Eğlenerek mi desek? Ya gezerek diyelim ya, gezeriz ya, gezeriz. Peki sence yaz insanı mı, kış insanı mı seni daha iyi anlatıyor? Şimdi çok hüzünlü değilim. Eğlenceli bir insanım. Yani hiperaktifim. Ama hüznü severim. Yaz da çok sıkıcı, kış da çok sıkıcı. Ben yaz diyorum. Hangi sanat dalına kendini daha yakın hissediyorsun?
<laughs> Sinema. Ama tiyatro da var şimdi burada. Neyse, sinemada tiyatro yaparız bize. Sinema. Yönetmen veya oyuncu olmak istiyorum. Ya da ikisi de. Hatta ikisi de istiyorum. Hayır, yönetmen veya oyuncu değil. Sadece yönetmen olursam oyunculuk içinde kalacak. Sadece oyuncu olursam yönetmenlik içinde kalacak. Yönetmen ve oyuncu. Karar verdim. Biyolojik olarak değil de ruhen kendini hangi yaş aralığında hissediyorsun? 15-20. Evet. Sence her yabancının kesinlikle tatması gereken milli lezzetimiz hangisi? Karnıyarığı çektiret, pek beğenmem. Mantıyı da çektiret, öbürleri daha güzel. Baklava. Güzel de. İlla ye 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 demez. Pide lahmacuna çık. Kebap değil, ben döner yediririm. Döner yesinler. Döner de en güzel. Çocuğuna bir isim koymak istediğin isim hangi harfle başlıyor? Ne saçma bir soru lan. Çocuğuna isim koymak istediğin isim. Çocuğuna bir isim koymak istediğin isim. Mükemmel Türkçenizi tebrik ediyoruz editörcüğüm. Çok güzel Türkçe. Neyse. Benim kesinlikle aklımda şu var. Erkek çocuk olursa Nuh, İsa koymak istiyorum. Niye bilmiyorum. Çok görmedim, çok rastlamadım Nuh veya İsa ismine. Peygamberlerden geliyor mutlaka. Ama çok hoşuma gidiyor böyle Nuh, İsa, böyle ne bileyim. Farklı ve böyle hani güzel bence. Çok güzel bir söylenişi var. Ben Nuh veya İsa derdim. Yani N veya İ. N mi desek? Nuh, Nuh, İsa. İsa çok güzel. İsa olsun. Geldik son soruya. Şu an bir araba alacak olsan en önemli kriterin ne olurdu? Kesin reklam var. Tasarım olurdu herhalde ya. Konfor zaten. Konfor ne yapacaksın? Tasarım ya, tasarım. Oo! Mercedes. Çok sevindim. Verdiğin yanıtlara göre bir otomobil olsan markan Mercedes olurdu. Çünkü kalabalıklardan, sürü psikolojisinden çok hoşlanmadığın için ve ilk önceliğin kendin olman. Attığın her adım, yaptığın her iş senin tarzını yansıtıyor. İnsanların peşinden koştuğu modayı takip etmiyorsun. Bak bu doğru. Modayı takip etmiyorsun. Dur, aynı yerinden okudum. Neden edesin ki? Moda seni takip etsin. Ona o prensiplerine düşkünsün. Evet doğru. Sırf fayda getirir diye ilkelerinin sırf fayda getirir ilkelerinin dışına çıkmıyorsun. Tıpkı Mercedes gibi. Tıpkı Mercedes gibi atalım. Onu sildik. Ama prensiplerime düşkünüm. Sırf fayda getirir diye ilkelerimin dışına çıkmıyorum. Evet. Yani sırf o olur, yok bu olur, yok bu olsun. Ben efendim ne bileyim daha çok takipçi kasayım diye clickbait yapmıyorum mesela. Ya da yok yapmacık yapmacık şeyler yapmıyorum mesela. Yani getirisi olsa bile yapmıyorum. Çünkü ben Tamam. Evet. Buraya özveri konuşmaya gelmedim. O yüzden konuşmayalım. Hadi. Şimdi diğerine geçelim. Tırnak tipine göre karakterini anlatıyoruz. Yok. Tırnak tipim hiç hoş değil, o yüzden geç. Beyninin hangi dahi gibi çalıştığını söylüyor. Bak onu merak ettim ha. Testinde size 10 görsel veriyor, size çağrışım yaptığı ilk kelimeyi söylüyorsunuz. <laughs> Çok güzel. Gergedan. <laughs> Bu ne oğlum? Abi. Gergedan yok. <laughs> Ay yeşil ekran inşallah bir şey olmamıştır. <laughs> Abi. <laughs> Onu görmeyin lütfen, görmeyin. O ne lan? Ne alaka oğlum bu fotoğraftan niye onu anlayayım ben lan? <laughs> Tamam. Afrika. Evet. Kelimelere bakmadan söyleyeceğim. Of yaz. Ananı yaz. <laughs> Bu testin sonu hiç iyi bir yere gidiyor. <laughs> Tatil. Dost. Dost en yakın aşk var. Emek. At eşek mi? Buğday, tarih, taş, savaş. Emek, emek, emek. Oh. Adrenalin bak direkt bakmadan önce düşündüm. Adrenalin, intihar, özgürlük, sessizlik, bence adrenalin. Adama bak lan, bu nasıl özgürlük oğlum? Bu bana hiçbir şey canlandırmıyor. Gökkuşağı olsun bari. Gerilim var mı? Elektrik, ölüm, gürültü, güç, güç, of. Çok güzel güç. Ya da sanat, sanat daha güzel. Twitter. <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Bize sübliminal mesaj veriyor bunlar. Neyse, gıybet, fenomen, mizah, mizah. Soğuk, tatil, hastalık, ıhlamur, kartopu, mutluluk. Yani şu fotoğraf bana böyle daha çok hani huzur veriyor açıkçası. Böyle ıhlamur çayı. Mutluluk ya, mutluluk. O ne diyor ne lan? <laughs> Abi ciddi misiniz? Manyak mısınız? <laughs> Test, mizah, bilgi, yemek, haber, sosyal medya. <laughs> Test diyelim ben, test yaparız.
Stephen Hawking çıktım. Yani tamam, eyvallah. Şeyine güveniyoruz hocam da. Bilgine yani. Yazık be adama. Adam hayatını bilme adamış. Sonra neler olmuş. Keşke inşallah ben olmam. Keşke diyordum ha. Aman aman. Aykırı, yaratıcı ve cesursun.
Tıpkı Stephen Hawking gibi herkesin dile getiremediği bilimsel olarak kesinlik kazandıysa. Evet, süper okumadım mı? Baştan okuyorum. Aykırı, yaratıcı ve cesurum. Cesursun. Tıpkı Stephen Hawking gibi herkesin dile getiremediğini bilimsel olarak kesinlik kazandıysa dile getirecek cesaret senden önce diyor bak. Bilimsel olarak kesinlik kazanmadıysa yokmuş bende. Birçoklarının of kafam karıştı dediği konular senin için adeta şiir gibi akan oyunlar. Hayalperestsin ve bu hayaller sayesinde yeni ufuklara yelken açabiliyorsun. İnatçı karakterinle yelkene rüzgar olup sana hedefine ulaşmada yardımcı oluyor.
Evet, sıradaki şiirim buradan tüm ödevi olup da yapmayanlara gelsin.
Ne oldu öğrenci? Okuldan eve geldin. Okulda ne öğrendin bugün? Boş ver. Ödevim var gerçi. Üzgünsün. Ağlamak istiyorsun. Hüzünlüsün. Dağıtmak istiyorsun. Kalemi eline alıp boş boş oturmak istiyorsun. Uzakları düşünüyorsun. Dışarıyı, çocukları, eğlenen gençleri görüyorsun. İkişer ikişer çarşıda dolaşan insanları görüyorsun. Ne duruyorsun? Pardon, ödevin var senin. Öğretmene dedin binlerce kez belki de. Ödev verme hocam. Dayanmıyor bu yüreğim be. Verme hoca. Annem yapmazsam dövüyor hoca. Yalvardın hocaya, yakardın. Bu kadar mızmızlanmasaydın sen bu ödevi yapardın. Çok büyük müydü ödevin? Hayatını alacak. Yapsaydın. Sendin çarşıda, orada olacak. Düşünme ödevini. Sen insansın, öğrencisin, sadece ödev yapacak. Onlar öğretmen. Gel el ele verelim. Yapmayalım ödevleri. Unutalım tüm dertleri, kederleri. Uçalım gökyüzüne. Düşünelim o ödevsiz gelecekleri. Ağlama öğrenci. Ağlama. Katma derdini tasana. Kafan atsa da yapma. Ayna al eline. Bak bir kendine. Yahu de senin derdin ne? Ödevin var tamam ama bu kadar ağlama be. Bir kalem var elinde. Kapağı açılmamış. Kağıt var elinde. Üzerine yazılmamış. Çoktan seçmeli sorular var. İşaret koyulmamış. Boş yuvarlaklar var. İçi karalanmamış be. Ağlama öğrenci, geçecek bu yıllar. Geçecek. Korkma.
Hayatının sadece %40'lık bölümü için %60'lık bölümünü harcadın. Harcıyorsun belki de. Onun yerine direkt yaşamaya geçseydik. Direkt yaşasaydık hayatı. Ne kaybederdik? Yaşadık. Her sene okula gittik geldik. Servisle belki de. Ödevler verildi bize. Peki hoca, ne geçti elinize? Ne geçti elinize? Düşünmek istemiyorum. Çünkü hep üzülüyorum ben. Kalbim yanıyor. Ruhum korkuyor be. Gel el ele verelim öğrenci. Unutalım her şeyi. Derdimizi.
Tamam. Biraz boş yaptıktan sonra artık işimize geri dönebiliriz. Çünkü 17 dakika oldu ve ben 17 dakikanın muhtemelen 6 dakikasını şiirle geçirdim. Ve total olarak sadece 2 tane test çözdük. Stephen Hawking. Kendine iyi bak. Yazık be adama. Neyse hadi bakalım. Videonun sonuna gelelim. 2 test çözdük. Nasıl ama? Uuu, acayip. 2 test çözdük. Ama dolu dolu. Ne güzel şiir söyledim değil mi? Neyse boşver. O şiiri uzun uzun koyar mıyım bilmiyorum. Bir yerde bir şiir söyledim de muhtemelen bilmiyorsunuz. Belki de biliyorsunuz. Ay dur, bir şey unutuyordum. Aman tanrım. Birilerine selam yollayacaktım ben. Kimlere selam yollayacaktım? Kime yollayacaktım? Omen Tanrım. Kim istemiştim? İstek olarak. Birinin kardeşi vardı. Dur. Birinin kardeşi vardı. Emre miydi ismi? Emre'ydi. Emre'ydi galiba. Galiba Emre'ydi. Evet Emre. Muhtemelen bu videoyu izlemiyorsun. Test diye geçecektin çünkü. Oyun videosu izliyorsundur Emre. Selam olsun sana. Ne diyeyim? Kim olduğunu bilmiyorum ama. Ha, öbür Emre sana da selam. Neyse tüm Emre'lere selam olsun buradan. Neyse öbür selamları öbür videoda hallederiz. Çünkü bu videoda gerçekten başınızı ütüledim. Evet gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Bugün yeşil ekranım bozuktu biraz. Bak görüyor musun? Ne güzel nazar değdirdiniz.